Selam. Hayata dair sıra dışı ne varsa araştırıp, kurgulayıp biraz da mizah katarak bu kanalda senin beğenine sunuyorum. Bu yapımların devamı için kanala abone olup videoları beğenmen harika olur. Hazırsan başlayalım. Kökeni açısından kelime anlamı fil katili olan anakondaya İspanyollar boğa katili ismini vermişlerdir. Dilimizde ise bu sürüngeni anakonda ya da boğa yılanı olarak ifade ederiz. Habitatları çoğunlukla Güney Amerika'nın tropik bölgeleri olan Amazon yağmur ormanları ve Orinoco nehir havzalarıdır. Ayrıca Kolombiya, Venezuela, Kuzey Bolivya ve Güney Orta Brezilya'da da yaşarlar. Bilinen anakonda türleri arasında en büyükleri ve en ağırları yeşil anakondalardır. Boyları 8 ila 10 metreye kadar çıkabilir. Ağırlıkları ise en fazla 227 kilogram olarak kaydedilmiştir. Bu ölçülere ancak dişiler ulaşabilir. Erkekler ise dişilere kıyasla ancak yarı yarıya gelişebilirler. Yani erkek yeşil anakondalar en fazla 4 metreye kadar uzayabilirken ağırlıkları 85-90 kilograma çıkabilir. Vücut ağırlıkları sebebiyle bataklıkları ve yavaş akan nehirleri severler. Bu sürüngenler için yarı sucul da denilebilir. Karada hantal ama suda kıvrak ve sinsidirler. Hem güneşlenmek hem de avlarını tuzağa düşürmek için ağaç dallarından sarkabilir veya nehir kenarlarında gizlenebilirler. Akciğerleri ve hayati organları vücudunun 1/4'ünü kaplar. Bu cüsse ile karada hareket etmesi ve nefes alması zor olacağı için çok büyük olanlar kalıcı su kenarlarında yaşamak zorundadır. Su altında 10 dakikaya kadar nefeslerini tutabilirler. Bazı türleri ise yarasa mağaralarında kayalardan sarkarak avına pusu kurabilmektedir. Doğada ömürleri 12 yıl kadarken esaret altında bu süre 30 yıla kadar çıkabilir. Anakondalar avlanma şekilleri, cüsseleri ve görünüşleri itibariyle insanlar için her zaman mistik canlılar olmuşlardır. Efsanelere konu oldukları gibi kabusların da vazgeçilmez yaratıklarıdır. Korkuları ile yüzleşip onları yenebilen çok az insan anakondalara dokunup hatta evcilleştirebilmişlerdir. Bilimsel araştırmalar kapsamında bu durumu en ileri noktaya götüren ise 26 yaşındaki Paul Rossilli'dir. Paul inanılmaz bir cesaretle yılan geçirmez olarak tanımladığı özel tasarım bir kıyafet içinde kendisini anakondaya yem etti.
Doğru duydunuz. Aynen böyle yaptı. İlk olarak Amazon'da haftalar süren aramalar sonucunda 8 metre boyunda ideal cüssede bir anakonda bulundu. Tüm organizasyonu ve kostümü hazırlamak bir yıl sürdü. Bu kostüm yılanın salgıladığı asitlere ve sindirim sırasındaki kasılmalarına karşı direnebilmesi için karbon fiberden üretildi. Anakondanın içindeyken Paul'un vücut sıcaklığı, kalp atışları gibi hayati değerleri kostüm içine yerleştirilen sensörler ile kontrol edilirken bir yandan da kendisiyle telsiz irtibatı hiç kesilmedi. Bu deneyin sonunda anakonda avını sindiremeyince geri kustu. Ne anakonda ne de Paul zarar görmedi. Şayet habitatlarını insanlarla paylaşıyorlarsa, yeni park etmiş bir otomobil ya da kamyonetin sıcak motoru mıknatıs gibi anakondaları kendisine çeker. Sarı anakondalar, Beni veya diğer adıyla Bolivya anakondaları ve koyu benekliler diğer anakonda türleri olarak sınıflandırılmıştır. Anakondaların av skalası oldukça geniştir. Kapibara, timsah, geyik, kayman, balık, kuş, kaplumbağa, farklı memeliler, domuz veya kendi türleriyle beslenirler. Evet, aynı zamanda yamyamdırlar. Zehirli değillerdir. Avına dişlerini geçirdikten hemen sonra ona dolanır ve ölene kadar sıkarak avını boğarlar. Bu sıkma gücü 90 psi olarak kaydedilmiştir ki bunu şöyle örneklendirebiliriz. Göğsünüzün üstüne 9 kişinin çıktığını düşünün. Yani ölmeden hemen önce son duyacaklarınız kırılan kemiklerinizin sesi olacaktır. Kaçınılmaz bir şekilde boğarak öldürdüğü avını santim santim yutarak bütün halde midesine indirir. Bu süreç avın büyüklüğüne göre değişir. Üst ve alt çenesinde geriye dönük yani dış bükey 100'den fazla iğne gibi diş vardır. Bu dişler birbirinden bağımsız hareket edebilir. Ava saplanıp yılanın kafasının yemeğinin üstünden geçmesini sağlar. Bu şekilde avını yutmaya çalışması nefes almasını engelleyebileceği için soluk borusunu boğazının derinliklerinden adeta bir şnorkel gibi dışarıya çıkartıp avını yutarken bile nefes alıp vermeye devam eder. Dört parça olan çenesi 160 dereceye kadar açılabilir. Üst çene ısırdığı avı içeri almak için ileri geri hareket ederken alt çene yanlara doğru açılabilir.
Metabolizmaları yavaş çalıştığı için sık beslenmezler. Ayda bir öğün yeterlidir. Büyük bir avı sindirmesi haftalar sürer. Çenelerindeki pit organı sayesinde avın sıcaklığına odaklanarak ısı güdümlü bir avcılık sergilerler. Gözleriyle avına kilitlenen anakonda, çatal dili ve burnuyla da kokusunu aldığı ava kusursuz bir isabetle anlık bir hızda saldırır. Dişlerini geçirdikten sonra son nefesine kadar avını sıkarak boğmaya devam eder. 7 ay hiçbir şey yemeyen anne, doğum günü kutlamaları kapsamında bu yavruların bazılarını yer. Sağ kalanlar ise yuvadan ayrılır ve ilk günden öldürmeye hazır birer katil olarak hayata başlarlar. Bu süper yırtıcı 20 milyon yıldır varlığını bu şekilde devam ettirmiştir.